Bizim aslında cildimize rengini veren e, melanin dediğimiz bir pigment var. E, bu pigmentin kontrolsüz fazla üretim sonucunda cilt lekeleri oluşuyor. Bunu da tetikleyici birkaç risk faktörü var tabii ki. E, en önemlisi güneş maruziyeti, ultraviyole ışık. Bunun dışında e, cilde verdiğimiz hasar, kontrolsüz hasar. Bu ne olabilir? Mesela e, yüz bölgesine yapılan ağda, bunun dışında bazen güzellik merkezlerinde yapılan dermapen, kimyasal peeling gibi bunların kontrolsüz yapılması e, cilt lekelerine sebep olabiliyor. Bunun dışında tabii ilaç kullanımları, bazı hormonal durumlar, mesela hamilelik dönemi, bazı ilaçlar, doğum kontrol hapları da cilt lekesi oluşumuna etki edebiliyor. Güzellik merkezlerinde yaptıracaklar eğer bütçesi daha düşük olduğu için tercih ediyorlar ama madem böyle bir bütçe yok, ya hiç yaptırmayalım, güneşten koruyun en önemlisi, hiçbir şey yapamıyorsanız, ya da gerçekten uzman hekimin olduğu yerde bu tedavilerin yapılmasını öneriyorum. Çünkü çok daha kötü sonuçlar oluyor. Atıyorum geçen gelen bir hasta kimyasal peeling yaptırmış yüzüne, üç gün boyunca yıkamayın demişler. İnanılmaz bir leke oluşmuş, onun tedavisiyle uğraştık. Güzellik merkezlerinde daha ucuz diye yaptırıyorlar, sonrası çok daha büyük maliyetlere sebep olabiliyor. Bazen geri dönüşü de olmuyor, evet, ne yaparsak yapalım maalesef. İnflamasyon, yani vücudumuzdaki iltihap, oksidasyon cilt lekelerine daha meyilli hale getiriyor bizi. Direkt bunu yerseniz e, lekeye yatkın olursunuz diyemem ama sigara önemli bir faktör. Sigara vücutta inflamasyonu artırıyor ve lekeye yatkınlığı da arttırıyor. Ya su tüketiminin lekeyle direkt bir alakası yok ama su tüketimi her şeyde çok önemli. Sırf deride de değil, o yüzden bol bol su tüketelim. Kesinlikle lekeden lekeye çok var, çok fark var ve her leke her tedavi her lekeye iyi gelmiyor. Ee, bazı lekeler dediğiniz gibi cilt kanserinin belirteci de olabiliyor. O yüzden e, eğer bir leke çıktı sizde, bunun rengi değişiyorsa, koyulaşıyor, boyutu değişiyor ya da kabarıklaşıyorsa mutlaka e, cilt doktoruna, dermatoloji uzmanına görünmelisiniz. Dermoskop dediğimiz ona büyüteçli aletler var. Öyle bakıyoruz. E, bir sıkıntı varsa ona göre e, eğer önemli bir konu varsa direkt eksizyon, yani o benin, o lekenin aldırılmasını ve patolojiye gönderilmesini öneriyoruz. Yani her leke basit bir şey de olmayabilir, cilt kanserinin belirtisi de olabilir. Güneş lekesi gibi görünür mesela. E, lentigo maligna'dan bahsediyorum. Önce bir küçük güneş lekesi gibi başlar, sonrasında koyulaşır, boyut değişir e, ve kabarıklaşabilir ciltten. Böyle bir durumda direkt bazen hatta güzellik merkezlerine gidip o leke te- tedavi ettirmeye çalışıyorlar. Bu sefer çok daha iş işten geçmiş oluyor. O yüzden mutlaka e, bir uzmanına gösterelim. Makyajla uyumak ya da e, kalitesiz cilt ürünleri kullanmak ciltte komedon oluşumuna, cildin yapısının, kalitesinin bozulmasına neden olabilir. Cilt lekesiyle direkt bağlantısı var diyemem ama. Hamilelik döneminde melazma dediğimiz cilt lekelerini görüyoruz biz. Direkt hormonal faktörlerden etkileniyor. Doğum kontrol hapı kullananlarda da zaten melazmayı görüyoruz. Bu hormonal değişime bağlı. Hamilelik döneminde tedavi önermiyoruz güneşten koruma dışında, çünkü ayrı bir dönem. Hamilelik bittikten sonra e, tedaviye başlayabiliyoruz. Bu konuda şu an e, leke tedavisinde de elimiz güçlü. Fakat leke tedavisiyle ilgili en önemli bilmesi gereken kişinin şu: leke kronik bir hastalık, aynı şeker hastalığı gibi.
Her yıl bu tedavilerin kontrollü bir şekilde uygulanması gerekiyor. Tek bir seferde before after'lar paylaşılıyor sosyal medyada, mümkün değil. Leke tekrarlayabiliyor, tekrarlıyor melazma lekesi hatta. O yüzden nasıl şeker hastalarına öneriyoruz? E, spor, beslenme. Leke hastalarında da düzenli güneşten koruma, idame tedaviler verebiliyoruz evde kullanılan kremler, işlemler, yaptığımız işlemler sonrası. Bunların devam edilmesi ve her yılda bu işlemlerin tekrarlanması gerekebiliyor. Genetik çok önemli bir faktör cilt lekesinde. Yapılan çalışmalarda da şu an gen tedavilerinden bahsediliyor melazmada özellikle. Bu işin kesin çözümü öyle bulunacak. Bazılarında leke oluşuyor, bazılarında oluşmuyor. Burada önemli olan genetik yatkınlık çok önemli bir faktör. Tedaviler mümkün. Ergenlik döneminde bazen şöyle bir yanılgı oluyor ailelerde. Ergenlik dönemi sivilceleri tedaviye gerek yokmuş gibi düşünülüyor. Aslında öyle değil. Mutlaka tedavi erken dönemde başlanmalı. Eğer geç kalınırsa bu nodülokistik dediğimiz derin sivilceler oluşursa leke bırakma ihtimali de artıyor. Ve olan sivilcelerle oynanmamalı ve yine güneşten korumalıyız. Erken dönemde de tedavisine başlamalıyız. Bunun dışında yine akneye bağlı bir leke oluştuysa ya da bir skar kaldıysa şu an bu konuda elimiz güçlü cihazlar var. Ee, bazı lazer yöntemleri ya da altın iğne gibi bunları kullanabiliyoruz. Şimdi lekenin tipine göre tedavi de değişiyor. Lentigo dediğimiz güneş lekelerinde mesela B B L dediğimiz lazerden çok ciddi fayda görüyoruz. Bunun dışında melazma dediğimiz hamilelik dönem, döneminde hormonal etkenlere bağlı oluşan lekede daha çok mezoterapilerden, enzimatik peelinglerden fayda görüyoruz. Ee, evde kendi kendine hastaların kullanmasını yine önermiyorum. Hidrokinon dediğimiz. Eğer kişi bunu e, yüzüne uzun süre kullanırsa e, ekstra lekeyi iyileştirmesi yerine okranozis dediğimiz lekelerde koyuluk e, görüyoruz. O yüzden kendi de krem alıp kullanmasın hastalar. Şu an zaten e, tedavi yönteminden elimiz güçlü. Dediğim gibi mezoterapilerden faydalanabiliyoruz. Cilt içine yapılan e, vitamin enjeksiyonlarından direkt lekeye spesifik. Bunun dışında B B L'den, bir lazer türü I P L, altın iğneden de fayda görebiliyoruz. Çünkü leke bir hastalık ve e, bunun tedavisinin de uzmanlar tarafından yapılması gerekiyor. Sosyal medya fenomenlerinin değil ve uzmanına danışılması gerekiyor.